Olay görüntüler ortaya çıktı. Cihangir'deki bir barda eğlenen sevgilisi Tolga Karaçelik'e baskın yaptığı iddia edilen Nurgül Yeşilçay'ın olay gecesinde yaşadıkları sokakta bulunan bir güvenlik kamerası tarafından saniye saniye görüntülendi. Nurgül Yeşilçay ve sevgilisi Tolga Karaçelik o gece gerçekten de iddia edildiği gibi kavga mı etti? O gece neler oldu? Ve başlıyoruz. Nurgül Yeşilçay'ın sevgilisi Tolga Karaçelik'i Cihangir'deki bir mekanda başka kadınlarla eğlenirken bastığı ve ikili arasında kavga çıktığı ileri sürülmüştü. Sanal ortamda ortaya atılan iddialar şaşkınlık vericiydi. Nurgül Yeşilçay'ın kıskançlık krizine girdiği öne sürülmüş, hatta sevgilisi Tolga Karaçelik'in ünlü oyuncuya tokat attığı iddia edilmişti. Kavga söylentileriyle ilgili olarak jet hızında bir açıklama yapan Nurgül Yeşilçay ise iddiaların asılsız olduğunu nitelendirmiş ve şu açıklamayı yapmıştı.
Üç çift olarak eğlenmek için gittiğimiz mekandan oğlumu uyutmak için erken ayrıldım. Yıllardır İstanbul'da olduğum sürece oğlumu her zaman ben uyuturum. Tolga arkadaşlarımızın yanında biraz daha kaldı. Sonra hep beraber eve geldiler. Mekanda Tolga ile herhangi bir kavgamız, tartışmamız olmadı. Alkol aldığımız için de arabamı otoparka bıraktım. İyi giden mutlu bir beraberliğimiz var. Çıkan bu yalan haberlerden son derece rahatsızım.
Ancak Nurgül Yeşilçay'ın bu açıklamalarının ardından ortaya çıkan M O B S kamerasının görüntüleri kafaları karıştırdı. Akşam gazetesinin internet sitesinde yer alan görüntüler bugün sanal alemde çok konuşuldu. Güvenlik kamerası kayıtlarında Nurgül Yeşilçay'ın söz konusu mekandan hızlı adımlarla çıkarak sokakta bekleyen bir taksiye yöneldiği görülüyor. Bu sırada sevgilisi Tolga Karaçelik'in Nurgül Yeşilçay'ın arkasından yine hızlı bir şekilde geldiği dikkat çekiyor. Ünlü oyuncu hemen taksinin kapısını açmak için uğraşmaya başlıyor. Sanki bir an önce taksiye binerek oradan uzaklaşmak istermiş gibi. Ancak taksinin şoförü direksiyon başında olmadığı için Nurgül Yeşilçay bir süre kapıyı açamıyor. Sonrasında ünlü oyuncuyu fark eden taksi şoförü gelip anahtarlarıyla kapıyı açıyor.
Nurgül Yeşilçay'ın o anlarda sanki bir gerilim yaşar gibi hali var. Tolga Karaçelik ise bulunduğu yerden sevgilisini izliyor. Taksiye bindikten sonra hızlı bir şekilde kapıyı kapatıyor ve Tolga Karaçelik aracın hareket etmesini beklemeden taksinin yanından uzaklaşıyor. Ve Tolga Karaçelik tek başına bara dönerken Yeşilçay taksiyle olay yerinden uzaklaşıyor.
Deniz Bey, ilk önce sormak istiyorum. Nurgül Yeşilçay'ın oyunculuğunu nasıl buluyorsunuz?
Çok beğeniyorum.
Beğeniyorsunuz.
Evet.
Ama onun hayatı da birazcık böyle e, çalkantılı e, gibi.
Çünkü çok dobra bir kız, çok deli bir kız.
Oyunculuğunu etkiler mi?
Yani e, ondan kaynaklanıyor aslında. E, hiçbir şeyi böyle saklayamaz o içinde. Hemen yüzüne söyler mesela senin. Hani şeyi düşünmez o. Acaba yani arkasında kötü bir şey var mı yok mu? Onun için ben o huyunu çok seviyorum mesela Nurgül'ün. Pat diye söyler yani. Hiç içinde bir kötülüğü beslemez. Ama hakikaten e, erkek gibi bir kızdır. Ben çok seviyorum kendisini. E, bu görüntülerden de bir şey anlamadım. Yani kavga mı etmişler mi etmemişler mi? Onu da bilmiyorum açıkçası. E, yapmışsa da helal olsun. Yani arkasında durur sevdiğinin, hiç şey yapmaz yani.
Evet. E, sen ne düşünüyorsun?
Ben Nurgül Yeşilçay'ın oyunculuğunu çok beğeniyorum. Hatta örnek aldığım, oyunculuk anlamında örnek aldığım isimlerden bir tanesi.
Beğeniyorsun.
Evet, oyunculuğunu beğeniyorum.
Erol Bey, sizin bu görüntülerle ilgili söyleyeceğiniz ne var?
Şimdi bu konuyla ilgili e, çok değişik istihbaratlar geldi bana. Burada yorumcu olmamdan mütevellit gün içinde çeşitli kaynaklardan değişik bilgiler, bilgi akışları gelebiliyor. E, Nurgül Yeşilçay e, burada yani görüntüler, güvenlik kamerası, mobese görüntüleri, her şey açık. Her şey açık. Yani bunun yarın yok öyle değildi, böyleydi, kavga etmedi. Ya kardeşim kapıya koşuyorsun, zorluyorsun. İçinde taksici bile yok. Biniyorsun. Taksi daha sonra biniyor.
Daha sonra gelir.
Anca can havlinde olan biri bunu yapar. Ve olan binemiyor. Şimdi öncesine gelelim. Nurgül Yeşilçay hayatın en büyük hatasını kariyer anlamında, kusura bakma Nurgül, kusura bakma Cem, Cem Özer'le evlenmekle yaptı. Niye? Bu Cem Özer'in niteliğiyle niceliğiyle değil.
Olmadı, o doku tutmadı. Tutmayacağını da kim biliyordu? Cem Özer'i tanıyanlar, Nurgül Yeşilçay'ı tanıyanlar o filmin sonunu biliyordu. Allah bağışlasın, bir çocukları var ama şimdi bazen de olmayacak duaya amin demek gibi bir şey oluyor.
Bir çocukları oldu, evet.
Çünkü karakterleri de biliyorum. Nurgül de dominant bir karakter. Cem'i, Cem Özer'de de Cem Yılmaz gibi bu da. Ego tavan. Yani o başarısı. Bir de statü olarak davul dengi dengine. Nurgül Yeşilçay kariyerinin en altın günlerini yaşarken Cem Özer kariyerinin en bitik günlerinde.
Evet.
Bitik günlerinde kariyeri olan adam kavga çıkartır kardeşim. Çünkü bir de filmin tersi. Hani diğeri alışılmış da erkek zirve, kadın erkek eşitliği tabii ki var. Ama bazı konularda erkekte bu kompleks yapar.
Böyle midir Deniz Bey sizce? Kadın başarılı olursa, erkek onun kadar başarılı değilse bu ilişki yürümez mi?
Bence yani hayatta öyledir aslında. Hayatta da öyledir. Yani e, belki istisnalar bozmaz ama kaideyi. Yani şey olan var. Mesela e, biz kendi ilişkilerimizde de yaşıyoruz onu evde. Yani bazen hatun çalışmıyor mesela. E, ben çalışıyorum. Ya da ben işte Aralık'tan beri mesela işsizim, oturuyorum. Hatun mesela şu anda bozuluyor, ister istemez oluyor.
Psikolojim bozuluyor. İki kere iki dört.
Yani ha kavga ediyor muyuz? Tabii ki etmiyoruz. Hani sonuçta birlikte yaşam sürüyoruz. Bizim dokumuz uyuştu da biz bunu yaşıyoruz ama.
Hayır bu mesela evde yığılı milyon dolarlık zengin olsanız da böyle.
Olsan da tabii canım, tabii ki.
Ben bunları da gördüm. Böyle ailelerde yaşadım.
Kesinlikle. Tabii doğru.
Yalılarda, konaklarda olup, yani bu bir tek parayla ilintili bir durum değildir.
Tabii. Değil, değil tabii.
Ekonomik durumumuz iyi olsa da erkek e, daha üretken ve çalışkan ve kariyerinde e, aktif bir dönemde olmayınca iyice psikoza giriyor.
Evet, evet, aynen öyle.